Selam, bugün yine sizinle birlikte Toca Boca oynayacağım. O halde <clears throat> bir dakika, netlesin bu. Hı, tamam. O halde girelim. Evet, girdik. Arkadaşlar bu arada bu kalemim benim çok fazla işlemediği için şöyle bir şey var ki ben bazı yerlerini parmağımla yapabilirim. Çünkü öbür kalemimi evet unutmuşum. Neyse, önemli değil, açalım. Şimdi evimizin birinci katı bitmişti. Artık ikinci katına geçelim. Geçiyoruz. Evet, gir gir. Girmiyor, hadi girsene artık. Neyse. <clears throat> Bir oda, bir oda, bir oda, bir oda yapmak istiyorum ben. İnşallah olur bakalım. Çünkü 6 dakikam var sadece. Bir videoyu yükleyip hemen silmem lazım. Kendi şeyimden. Evet, asansörü böyle yapmıştık bir videomda. Burayı daha böyle şey olduğu bir zaman yapacağım. Burayı da şimdi kızın odasını yapmak istiyorum. O halde başlayalım. Evet. Girdim. Şimdilik olarak kıza duvar kağıdı seçeceğiz. Hı. Şunu yapacağım. Kıza. Dur bir dakika, dondu. Toca Boca dondu. Kıza şükür. Kıza şu desenli kağıdı yapmak istiyorum. Çünkü güzel duracağını düşünüyorum. Evet, şimdi kızın altına farklı bir şey mi yapsam yoksa böyle mi kalsa? Böyle kalsın. Evet, şimdi kız için yatak. Şu yatak olsun. Alalım. Evet. Gelecek mi? Gelmeyi düşünüyor musun orada yoksa orada kalacak mısın yani? Hı. Şuraya değil de bu sefer ortaya bir koyacağım.
Dıdırdım, dırırdım. Şükür ki ilk defa yerinden oynadı. Tamam. Evet, şimdi birazcık şöyle kaydıracağım ben bunu. Okey, tamam. Şimdi oldu. Şu yanlarını dolduracağım. Onun için buradan bir tane şundan almak istiyorum. Bence iyi oldu. Şu yanlarına makyaj masasını, dolabını vesaire koyacağım çünkü. O zaman bunun önüne koyayım bunu. Ne dersiniz? Oldu mu sizce? Yoksa farklı bir şey mi yapayım? Koyayım önüne. Ya da dur. Şunu silelim. Şunu koyayım. Ne dersiniz? Bence güzel olur. Hem odasıyla da uyar. Tamam. Şimdi sadece onun şeyine sandalye koymak kaldı. Sandalye burada. Evet. Şöyle 2-4 kişi yapacağım. Çay partisine gelmesinler mi yani bu kızımıza? Tamam. Şimdi şuraya bir gardırop düşünüyorum. Tamam. Şimdi gardırobı ne olsun? Bir bakalım. Çekmeceli yapmak istemiyorum. Ama şimdi Allah. Dur. Şunu atalım bir. Ama şimdi şu çekmecede buraya çok uyuyor. Boş ver ya. Yap çekmeceli işte, gitsin bitsin abi. Heh. Tamam. Evet, çekmecesini de koydum. Şimdi şu çekmecenin üstüne raflar ve bir de böyle ben şey koyacağım. Raf bakalım. Biraz aşağılarda. Hı, tamam. Oo, sığmıyormuş bu. Okey, o zaman bunu alacağım ben de. Evet, buraya da kızın parfümlerini vesaire falan filan koyacağım. Heh. Biraz yukarıya. Bunu da şöyle aldığımda okey oluyor. Ve böyle bir görünüş elde ettik. Ama şu tam olarak pembeli çok iyi durmadı. Şöyle yapacağım. Dur. Tamam. Tam olarak iyi şu anda. Tam olarak ayarladım. Bakın. Burası böyle oldu. Şimdi diğer bölümüne geçelim. Evet, şu gardırop ve şu masa.